Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için görseliyle, lezzetiyle favoriniz olacak nefis, pratik bir poğaça tarifim var. Deneyenlere kolay gelsin diyorum ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için öncelikle karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Yarım su bardağı sıvı yağımı ekledim. Bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı toz şekerini ekledikten sonra yarım paket kuru hamur mayasını ilave ediyorum. Bir tane yumurtamı ekliyorum ve şöyle spatulamla hepsini iyice bir karıştırıyorum. Suyun ve sütün ılık olması hamur mayalanma işlemini hızlandıracaktır. Ayrıca bir paket kuru hamur mayası değil de yarım paket kullanıyoruz. Çünkü çok fazla kabarmasının, şeklinin bozulmasını istemiyorum. Ve üzerine unumu eleyerek ilave ediyorum. Her zaman söylediğim gibi bütün tariflerinizde ununuzu eleyerek kullandığınız zaman daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Şöyle önce bir kaşığımla iyice karıştırıyorum. Daha sonra tekrar biraz daha un ilave ediyorum. Yaklaşık bir dört buçuk su bardağına yakın un aldı benim bu tarifim. Hemen spatulamı temizleyip içerisine alıyorum. Elimde iyice yoğuruyorum. Yaklaşık bir üç dakika yoğurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ne kadar iyi yoğurursanız o kadar iyi bir sonuç elde edersiniz. Şöyle hamurum toparlandı. Şu şekilde yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Ve tezgahımın üzerine koyup hamur yoğurma kabımı üzerine kapatıp yaklaşık bir on dakika dinlendiriyorum. Mayalandırmıyorum, bakın dinlendiriyorum. on dakikanın sonrasında hamurumu açtım ve oda sıcaklığında beklettiğim iki yemek kaşığı tereyağını üzerine ilave ediyorum. Bu tereyağını iyice hamura yediriyorum. Bu tarifinizi hazırlayıp derin dondurucularınızda da saklayabilirsiniz. Çocuklarınızın beslenmelerine, beş çaylarınıza, kahvaltılarınıza, çat kapı gelen misafirlerinize elinizin altında hemen hazır pratik poğaçalarınız olacaktır. Şöyle iyice yağımı yedirip yoğuruyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Ve şöyle bir su bardağı rendelenmiş kaşar peynirim vardı. Onu hazırladım. Hamurumu iyice yoğurdum. Tekrar tezgahın üzerine bıraktım. Hamur yoğurma kabımı üzerine kapattım. Bir yirmi beş dakika kadar mayalanmasını sağladım. Görüyorsunuz çok güzel bir şekilde mayalanmış ve yumuşacık bir hamur. Daha sonra şöyle iki eşit bezeye bölüyorum.
Rulo şekli verdikten sonra hamur kesme aparatımla altı eşit bezeye bölüyorum. Toplamda on iki adet poğaça elde edeceğiz bugünkü malzemelerimizden. Diğer parçamı da yine aynı şekilde altı eşit bezeye bölüyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler olması yeterli olacaktır. Bu hamurumu elime alıp şöyle içe doğru önce katlayıp daha sonra yuvarlayıp bir kenara bırakıyorum. Bütün hamurumu bu şekilde hazırlıyorum. Evet, bütün bezelerimi bu şekilde hazırladım. Bir kenara bıraktım. Üzerini bir poşetle örttüm kurumaması için. Ve rulet yardımıyla şöyle bir bezemi aldım. Açmaya başlıyorum. Kare formu vererek açmamız gerekiyor. Eğer kare formu veremiyorsanız iyice tam yuvarlak açtıktan sonra kenarlarını bir bıçak yardımıyla da kesip kare şekli verebilirsiniz. Şöyle iyice açtım. Hafif şöyle elimle düzeltip kare şekli verdikten sonra en üst iki köşesini şöyle tutup içe doğru katlıyorum. Daha sonra alt iki köşesini de yine ortada birleştirip zarf şekli verdim ve şöyle hamurumu ters çevirdim. Tekrar şöyle birazcık düzelttim ve rendelediğim kaşar peynirimden tam ortasına biraz bıraktıktan sonra köşelerini tekrar birleştirip iyice yapıştırıyorum ve tekrar ters çeviriyorum. Kenardaki köşelerini kenarlarına doğru çekip uçlarını şöyle şekilde gördüğünüz gibi sıkıştırıp çek şekli veriyoruz. Hem şekliyle, görseliyle, lezzetiyle muhteşem poğaçalar bu şekilde hazırladıktan sonra silpas serdiğim fırın tepsimin içerisine diziyorum. Ben bütün bezelerimi bu şekilde hazırlıyorum arkadaşlar. Bütün poğaçalarımı bu şekilde yapıp fırın tepsisine diziyorum. Eğer dilerseniz un da serpiştirip un yardımıyla da açabilirsiniz ama zaten yağlı bir hamur olduğu için tezgahınıza yapışmayacaktır. Kullandığım su bardağımın ölçüsü iki yüz miligram arkadaşlar, yani klasik su bardakları. Bir tanenin daha yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum.
Yine iki köşesini şöyle ortada birleştirdim. Alt köşelerini de birleştirdim. Zarf şekli verdikten sonra şöyle hamurumu tutup ters çeviriyorum. Bu esnada orta kısmına dilediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Kaşar peynirinin içerisine birazcık maydanoz ekleyebilirsiniz. Hafif bir pul biber serpiştirebilirsiniz. Veya beyaz peynir, krem peynirlerde kullanabilirsiniz. Elinizdeki, evinizdeki imkanlarla hazırlayabilirsiniz. Tekrar ters çevirdim ve köşe yapraklarını şöyle dışarı doğru çekiştirip şekil verdikten sonra yine ters çevirip şeklini verdik arkadaşlar. Bütün hamurumu bu şekilde hazırladıktan sonra silpa serdiğim fırın tepsimin içerisine yerleştirdim ve bir yumurta sarımın içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra şöyle bütün poğaçalarımın üzerine eşit gelecek şekilde fırça yardımıyla sürüp hazırlıyorum. Ben bugün üzerine kavrulmuş susam kullandım. Siz dile, dilerseniz çörek otu kullanabilirsiniz, çiğ susam kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış ve hiçbir şey serpmeden de hazırlayabilirsiniz. Şöyle sadece orta kısımlarına kavrulmuş susamından ekledikten sonra parmağımla hepsinin ortasına şöyle bir bastırıyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış fırına verip altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyorum. Fırın süresi vermiyorum arkadaşlar çünkü herkesin fırınına göre pişme süresi değişecektir. Arada bir kontrol edin, şu şekilde renk almışsa poğaçalarınız pişmiş demektir. Görüyorsunuz nar gibi pişmiş, kızarmış poğaçalarımız hazır. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet şifa bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Poğaçalarımız hazır. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.